Yine önemli bir husus, maalesef tarım alanlarında çokça hobi bahçesi tarzında yapılan yerler vardı. Buralarla ilgili de sürekli çalışma yapıyoruz ama 2025 yılı içerisinde yine buradaki mülk sahiplerini de davet ederek, çağırarak bir toplantı sonrasında burada yapılan çalışmaların hukuksuz olduğunu, kanuna aykırı olduğunu ve bunlara müdahale etmemiz gerektiğini ifade ettik. Onlar da bizim haklılığımızı görerek büyük oranda bu hobi bahçesi olarak yapılanmış olan yerler kendileri yıktılar, kaldırdılar. Yıkılmayan yerlerde de biz yine kendi ekiplerimizle birlikte yıkım faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Konya'mızda hem merkezde hem merkez dışındaki bölgelerde imara, kanuna, hukuka aykırı hiçbir oluşmada bundan sonra da izin vermeyeceğiz. Ama hiçbir vatandaşımızın da bu konularda mağdur olmasını arzu etmiyoruz. O yüzden sürekli hemşehrilerimizi uyarıyoruz. İmarlı olmayan ve ruhsat alamayacağınız yerlerde lütfen kaçak yapılaşmaya girmeyin diyoruz.